Malum Hindistan'da inekler kutsal hayvanlar sayılır ve kimse ellerini süremez. Öyle ulu orta her tarafta rahatça dolaşırlar. Caddenin ortasında yatıp geviş getirirler ve kimse de sesini çıkartmaz. Maalesef bizim ülkemizde de artık köpekler, tövbe yarabbi, yani kutsal hayvan ilan edilecek neredeyse. Şu hale bakın ya. İzmir'den bir fotoğraf geldi, bir görüntü geldi. İğrenç. Sokak köpekleri hastanenin koridorlarına girmişler. Öyle 10-15 tane civarında yatıyorlar. Kimsenin de sesi çıkmıyor. Ya o hastane koridorlarını bir de üstelik çişini yapmış, kakasını yapmış, ortalığı pisletmiş. Ya arkadaş burası hastane ya. Ya bu kadar da olmaz. Hastanenin bahçesi falan değil. Hani oraya bile sokmayacaksın, ayrı konu da. Ya hastanede bu köpeklerin ne işi var? Steril olması gereken bir yer bu. Kimse kusura bakmasın. Bu köpekler konusunda artık bir şeyler yapmak lazım. Ulu orta insanların canını zaten yakıyorlar. Bu pisliğe de kimse dayanamaz artık yani.